Merhaba gençler. Yoğun bir birinci dönemi geride bıraktınız. Hepiniz gerçekten çok çalıştınız. Şimdi önünüzde yaklaşık on beş günlük bir ara tatil var. Eminim dinlenmeyi dört gözle bekliyorsunuz. Bunu sonuna kadar hak ettiniz. Ancak unutmayın ki L G S gibi önemli bir sınav sizi bekliyor. Bu tatil L G S'ye hazırlanma sürecinde altın değerinde bir fırsat olabilir. Kısacası hem dinlenip hem de ikinci dönem için güç toplarken bu tatili verimli geçirmek çok önemli. Ben de bugün sizinle ara tatilde yapmanız gereken her şey hakkında konuşmak istiyorum. Size bu on beş günlük tatili verimli geçirmenizi sağlayacak beş önemli tavsiyem olacak. Eğer bu tavsiyeleri uygulayabilirseniz ikinci döneme çok daha hazır ve özgüvenli başlayabilirsiniz. İlk tavsiyeme geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu kanalda yeniysen ve anlattığım tavsiyelerin faydalı olacağını düşünüyorsan lütfen kanala abone olmayı unutma. Böylece benzer faydalı içerikler kaçırmamış olursun. Şimdi hazırsanız haydi birinci tavsiyemle başlayalım. Birinci tavsiyem. Mutlaka bir plan yap ve kendine hedefler koy. Arkadaşlar on beş günlük süre hiç de azımsanacak bir süre değil. Eğer güzel bir planlama yaparsanız bu tatilde gerçekten çok güzel şeyler başarabilirsiniz. Ancak plan yapmazsanız günler su gibi akar gider ve sonunda nasıl olsa tatilim var derken bir bakmışsınız süre bitmiş. Açık konuşayım, eğer planlı olmazsanız bu on beş gün göz açıp kapayıncaya kadar geçer ve verimsiz bir tatil geçirmiş olursunuz. Bunu yaşamamanız için kendinize mutlaka yazılı bir çalışma programı hazırlayın. Örneğin her gün için hangi derslere çalışacağınızı, hangi konuları tekrar edeceğinizi önceden belirleyin. Sabahları zihnin daha dinçken matematik ve fen çalışıp öğleden sonraları sözel derslere zaman ayırmak gibi bir düzen kurabilirsin. Hedefler de koyun. Mesela bu on beş günün sonunda bitirmek istediğiniz bir konu anlatım föyü veya çözmek istediğiniz bir soru sayısı olsun. Hedefleriniz somut ve ulaşılabilir olsun ki her günü bir amacı gerçekleştirerek kapatın. Planınıza ufak molalar ve dinlenme zamanları eklemeyi de unutmayın. Tüm gününüzü sadece dersle doldurmak uzun vadede zorlayıcı olabilir. Özetle tatilinizin kontrolü sizde olsun. Günü geldiğinde bugün ne yapsam diye düşünmeden hazırladığınız plana uyun, hedeflerinize adım adım yaklaşın. İkinci tavsiyem. Birinci dönemden kalan eksikliklerini mutlaka kapat. İlk dönem işlediğiniz konuların hepsini tam olarak anladınız mı? Eğer tam anlamadığınız konular veya çözmediğiniz sorular kaldıysa işte bu tatil bunları tamamlamak için bulunmaz bir fırsat. Okulda gördüğünüz ama aklınıza tam yatmayan hiçbir konu kalmasın. Örneğin matematikte karekök konusu hala kafanızı karıştırıyorsa şimdi oturup ona en baştan çalışın. İnternetten konu anlatım videoları izleyebilir veya elinizdeki kaynaklardan o konuyu tekrar edebilirsiniz. Yarı yıl tatiline girmeden önce öğretmenlerinizin size verdiği ödevler veya tam bitiremediğiniz konu anlatım föyleri, test kitapları varsa şimdi onları bitirin. İşlediğiniz ünitelerle ilgili çözülmemiş tek bir soru bile bırakmamaya çalışın. Çünkü ikinci dönem geldiğinde yeni konulara geçilecek ve eski konulardaki eksiklikleriniz devam ederse bu durum yeni konuları anlamanızı da zorlaştırır. Kısacası birinci dönemden açık bırakmayın. Tatile girerken şu konuyu aslında pek anlayamadım dediğiniz ne varsa hepsini gözden geçirip eksikliklerinizi tamamlayın. Böylece ikinci döneme gönül rahatlığıyla temelini sağlam bir şekilde başlarsınız. Üçüncü tavsiyem. Geçen dönemde girdiğin deneme sınavlarını ve testlerini analiz et. Sınava hazırlık sürecinde bol bol deneme çözmüş olabilirsiniz. Peki bu denemelerde yaptığınız hataları ne kadar incelediniz? Şimdi geriye dönüp bakma zamanı. Geçen dönemde çözdüğünüz deneme sınavları, okul testleri veya deneme amaçlı çözdüğünüz sorular varsa hepsini önünüze koyun. Yanlış yaptığınız soruların üzerinden tek tek geçin. Hata defteriniz varsa açıp inceleyin. Yoksa da bu tatilde bir tane tutmaya başlayın. Örneğin bir matematik denemesindeki yanlışlarınızı not edin. Hangi konularda ve soru tiplerinde yanlışlar yapmışsınız? Neden yanlış yapmışsınız? Bir soruyu neden yapamadığınızı anlarsanız aynı hatayı gerçek sınavda tekrar etmezsiniz. Diyelim ki denemelerde özellikle paragraf sorularında süreyi yetiştiremiyorsunuz. Veya fen bilgisinde deney sorularında yanlışınız çok çıkıyor. Bu zayıf noktaları tespit edip sonra da bu alanlara yönelik ekstra çalışmalar yapın. Hatalarınızı görmek bazen can sıkıcı olabilir. Ama inanın hatalardan ders çıkarmak başarıya giden en kestirme yoldur. Bu analiz sayesinde hangi ders ve konularda zorlandığınızı net olarak göreceksiniz. Böylece ikinci dönem bu zayıf olduğunuz konulara daha fazla ağırlık verip kendinizi geliştirebilirsiniz. Unutmayın, her hatayı bir ders gibi düşünün. Bugün hatalarınızı düzeltirseniz yarın sınavda bu hataları yapmazsınız. Dördüncü tavsiyem. Konuların genel olarak tamamsa M E B'in yayınladığı ek soruları çözerek pratik yap. Eğer temel konuları büyük ölçüde bitirdiyseniz ve elinizdeki kaynakları da tamamladıysanız şimdi seviyenizi bir adım daha ileri taşımak için ekstra soru çözme zamanı. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz L G S'ye yönelik örnek sorular ve pekiştirme testleri yayınlıyor. Bu tatilde bu resmi kaynakları mutlaka değerlendirin. M E B'in her ay yayınladığı örnek sorular sınav tarzına uygun kaliteli sorulardır. Bunları çözmek sınavda karşınıza çıkabilecek soru tiplerine alışmanızı sağlar. Eğer bu örnek soruları daha önce çözmediyseniz M E B'in sitesinden veya E B A üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Ayrıca bazı okulların veya yayınların hazırladığı ücretsiz deneme sınavları fasiküllerde olabilir. Elinizin altında böyle materyaller varsa şimdi çözmek için ideal zaman. Farklı kaynaklarda farklı zorluk seviyesinde sorular görmek size her türlü soruya karşı hazırlar. Yeni soru tipleriyle uğraşmak ilk başta zaman alsa da bu şekilde pratik yaptıkça gerçek sınavda sürprizle karşılaşma ihtimaliniz azalacak. Özetle konulara hakimim diyorsanız boş durmayın. Resmi örnek sorularla ve ek testlerle bilginizi pekiştirin. Beşinci tavsiyem.
Mutlaka kitap okumaya ve dinlenmeye zaman ayır. Sadece ders çalış demek doğru olmaz. Dengeyi sağlamak çok önemli. Bu tatilde elbette dinleneceksiniz. Zihninizi tazeleyeceksiniz. Hatta bunu özellikle yapın diyorum. Her gün biraz mola verin, sevdiğiniz şeylerle ilgilenin. Sevdiğiniz şeylerle ilgilenin ki ikinci döneme zihnen yenilenmiş başlayın. Mesela her gün en azından yarım saat veya bir saat kitap okuyun. İnanın kitap okumak sizi hem rahatlatır hem de sınavda çok işinize yarar. Nasıl mı? Kitap okumak özellikle Türkçedeki okuduğunu anlama sorularında sizi bir adım öne geçirir. Kelime dağarcığınızı geliştirir. Okuma hızınızı arttırır ve konsantrasyonunuzu güçlendirir. Ayrıca güzel bir hikayeye dalmak sınav stresinden uzaklaşıp kafanızı dağıtmanın en iyi yollarından biridir. Bunun yanında dinlenme konusuna da dikkat edin. Uyku düzeninizi bozmayın. Her gün yeterli uyuyun ki vücudunuz toparlansın. Gece geç saatlere kadar telefonla veya bilgisayarla vakit geçirip ertesi gün öğlene kadar uyumak düzeninizi alt üst edebilir. Mümkün olduğunca okul rutinine yakın bir tempoda yaşamaya çalışın. Gündüzleri ders çalıştığınız aralara küçük mola aktiviteleri koyun. Sevdiğiniz bir hobiyle uğraşın. Biraz yürüyüş yapın. Müzik dinleyin veya ailece vakit geçirin. Bu tür etkinlikler beyninizi dinlendirir ve stresinizi azaltır. L G S bir maraton gibidir. Kısa mesafe koşusu değil. Maraton koşucuları da yarı yolda su içer, nefeslenir. Sizin de dinlenmeye ihtiyacınız var. Zaten asıl maraton ikinci dönem başlayacak. İşlerin iyice ciddileştiği, ardı ardına deneme sınavlarının, bol bol branş denemelerinin geleceği yoğun bir dönem olacak. Bu tempoya ayak uydurabilmek için şimdi enerjinizi toplamanız şart. Hem bedeninizi hem zihninizi güçlendirin ki ikinci dönem maratona hazır olun. Evet çocuklar, ara tatilde yapmanız gerekenlerle ilgili beş temel tavsiyem bunlardı. Gördüğünüz gibi her şey birbiriyle bağlantılı. Plan yapmak, eksikleri gidermek, hatalardan ders çıkarmak, bol bol pratik yapmak ve dengeli şekilde dinlenmek. Bu beşini dengeli bir şekilde uygulayabilirseniz inanın ikinci döneme bir adım önde başlayacaksınız. Şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Kendinize güvenin. Sizler azimli ve çalışkan gençlersiniz. Doğru adımları attığınız sürece hedeflerinize ulaşacağınıza inanıyorum. Tabii ki sorumluluk sizde. Sonuçta bu sınavı sizin yerinize kimse kazanamaz. Ama siz sorumluluğunuzu yerine getirdikçe biz öğretmenleriniz de her adımda yanınızda olmaya devam edeceğiz. Panik yapmaya gerek yok ama rehavete kapılmak da yok. Önünüzde daha birkaç ay var. Bu süreyi en iyi şekilde değerlendirmek sizin elinizde. Siz yeter ki planlı ve kararlı olun. Zamanınızı akıllıca kullanın. Göreceksiniz ki Haziran ayındaki sınava kadar tüm hedeflerinizi teker teker gerçekleştirebileceksiniz. Son olarak sen bu on beş günlük tatilde neler yapmayı planlıyorsun? Bunu gerçekten merak ediyorum. Aşağıya yorumlarda kendi planlarınızı, hedeflerinizi yazın. Böylece hep birlikte paylaşır, fikir alışverişi yaparız. Belki de başka arkadaşlara ilham vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Hadi bakalım bu işi birlikte bitirelim. Hepinize bol şans ve başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.